Tarafta inceleyeceğiz. O yüzden buna da şöyle söyleyeyim. İlk başta iki nizami saha ve sporcularımızın kalacağı ana tesisi yapacağız. Bu 2022'nin son çeyreğinde belki yine izinlerin şeyine bağlı olduğu için 2023'ün çeyreğinde izni olan her yere hemen başlanacak. Onu da ayrıca belirteceğim. 2023'ün son çeyreğinde iki nizami saha ve o bitecek. Ondan sonra da 4 ilave saha daha yapılacak. Ve bunun bir kısmı da otel olacak. Çünkü en pahalı turizm deneyim turizmi. Tabii ki futbolcuların, sporcuların olduğu yere gidemeyecek ama o otelde bir uluslararası bir markayla orada insanların, herkesin kalmak isteyeceği, yani Florya'da kalma deneyimi yaşamak için insanlar neler verir veya orada bir toplantı yapmak için, bir etkinlik yapmak için, düğün yapmak için öyle bir kısmı olacak. Buranın yatırım tutarı belli. Kemerburgaz'ın buradan görüntüler ve önceki şeyler var. Bu TSKB'nin raporu. Burada yine o gelir ve gider anlamında otel olduğunda da ne şeyi yapacağı böyle detaylı. TSKB ile niye çalıştık? Onu da söylemek istiyorum müsaadenizle. Çünkü seçimde bir şey konuşurken bence ve bir genel kurula bir şey yaparken bir genel kurula saygı gereği bağımsız kuruluş şeyi gerekiyor. Keşke bu Galatasaray'da bir kültür haline, hatta tüzüğe geçse. İki, rakibe saygı gereği. Yani burada Sayın Eşref Hamamcıoğlu'na saygı gereği bunu yapmak gerekiyor. Çünkü bu sefer kim kendisine rakam çıkarırsa böyle bir şey oluyor. Üçüncüsü de öz saygı gereği. TSKB, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası, İş Bankası'nın iştiraki olup Türkiye'nin yani sıfırcı hocası gibi bilinir. En muhafazakar şeydir, değerleme şirkettir. Tüm şeyler ona göre ona yapıldı. Florya, mevcut durumda Florya projesinin 22 dönümü bizim. Ve 40 dönümü emlak konutun. Bu proje hepimizde şey, Florya'yı yapacağız, işte emlak konutla yapacağız ve Galatasaray'ın borçlarında ciddi bir şey olacaktı. Bu proje hep böyleydi. 4-5 yıldır da ben hani bu projenin çok daha önemli büyüğünün yapılması gerektiğini de hep şey yapıyordum. 22 dönüm sadece yapılsaydı emlak konutla, işte emlak konut o bölgelerde ihale yapıyor, %40 civarı veriyor. Bir de %20 emlak konut payı var. Yani bizde %32 kalıyor. Dolayısıyla 700 milyon liralık bir şey gelecekti. Artı 2 sene sonra veya 1,5 sene diyelim Kemerburgaz'ın yapılması için de bekleyecektik. Kemerburgaz'ın maliyeti artı 1,5 sene beklemenin faizinin 900 küsür milyon maliyeti vardı. Yani aslında eksi 200 milyondu bu değer. Burada ne yaptık? 41 dönümün şeyden satın alınması. Şimdi bu rahmetli Mustafa Cengiz Başkanımız zamanında kulübe kazandırıldı ve bu çok önemli. Burada şu an o sayede böyle bir varlığa tekrardan bu işe döndürmek konusunda şeyiz. Bu projeleri ilk başta Dursun Başkanımız başlatmıştı. Florya Veri Galatasaray'da ilk defa gayrimenkulle ilgili şey. Burak Başkan zamanında da bu proje ilerletildi. Yani o ilk TSKB raporunu ben Ağustos ayında çıkarmıştım. O da sağ olsun çok ilgilendi. 40 dönümü yani satıyorsunuz diye şey var ya. Yani 40 dönümü alıyoruz. Önce onu şey yapayım, söyleyeyim. Yani oradaki 40 dönümü.
Ya bu 40 dönüm nasıl alınıyor onu da şey yapayım. Çünkü bizim borçlarımızı ödeyebilmek için yani biraz gerçekçi olmak gerekiyor. Yani bu popülizm kanser gibi. Hiç fark etmiyorsun yani. Bilmiyorum. Bizi dördüncü evrede mi ne yakaladı bu popülizm bilmiyorum ama çok kötü bir şey bu popülizm. Genç olduğum için ben böyle özgür özgür atacağım. O yüzden kusuruma bakmayın. Yani bizim borcumuzu ödeyecek varlığımız yok arkadaşlar. O borcumuzu ödeyecek varlığımız yok olmadan neden şey yapıyoruz yani? Bunu yaratmamız lazım. O yüzden üstünde bulunduğumuz Florya'daki yeri alıp geliştirmemiz lazım. Neden almamız lazım? Çünkü üzerindeyiz ve başkasına satılamaz. Dolayısıyla biz üzerindeyken biz alacağız. Bunun için bir teminat gerekiyor. Yani Ziraat Bankası ile de o dönemde görüşmeye Burak Başkan'la birlikte ben de gitmiştim. Teminat. Bu teminatı başkanımız verecek, yönetim kurulu verecek, bizler vereceğiz yani. Yani oradaki o 700-800 milyon arazinin alınması için bu gerekiyor. Ama yani teminat, bu da sefer de şu oluyor yani teminat, kasa kolaylığı hakikaten yani ne yazmak lazım bence, mahcup olarak veriliyor bu diye yani çünkü başka yolu olmadığı için ne yapılabilir ki? Yani başka yolu yok. Yani şeyle kimse kimseye yani öyle söyleyeyim maddi imkanlarıyla hiç kimse bir vasıf kazanamaz. Hiç kimse de maddi imkanları veya manevi imkanlarıyla da kimseden farklı olamaz. Ama bunların başka yapılma şekli yok. O yüzden böyle anlatmak zorundayım. Bu teminatla bu varlık alınacak. Üstü için geliştirilmesi için Galatasaray'ın kimseye ihtiyacı yok. Yani X firmaya, MESA'sına da, Nef'ine de, ötekine de hiç kimseye ihtiyacı yok. Çünkü Florya'da ev satmak için hiç kimseye ihtiyaç yok. Zaten yani kapıya normal bir emlakçı dikseniz de o evler satılacak. O yüzden biz gelirimizi hiç kimseyle paylaşamayız. Ne yapılacak? Kendisi geliştirecek Galatasaray, yani bizler tarafından gönüllü olarak herkes ve oradaki evlerin projesi çıktığı anda Galatasaray'ın da PR gücünün %1'i hiçbir gayrimenkulcüde de olamaz. Dolayısıyla Galatasaray onu en iyi şekilde anlatır, pazarlar. Bunun sonucunda ne olacak? Onların hepsini şey yapacağım sizlere. Ve ilk başta Florya'yı boşaltmayacağız. Çünkü 60 küsür dönüm alan üzerinde iki etaplı yapılacak. Normalde üzerinde hiç yapı olmasa da iki etaplı olurdu. İki sahamız, ana tesis, altyapı ve basketbolun olduğu kısım kalacak. %35'inde ilk etap başlanacak. Hemen şöyle şey yapıyorum. Burada şimdi Riva konusu var. Riva'da bugüne kadar ne fayda elde edildi? Gelecek gelirlerine istinaden alınan ön ödemeyle elde edilen nakit 342 milyon lira, 94 milyon dolar. 94 milyon dolar kredinin kapanmasından dolayı fayda %7 ile yıllık 3 yıl 20 milyon dolar. Burada dolardan TL'ye geçtikten sonraki yaklaşık 2,5 yıl yok. O da yaklaşık şöyle söyleyeyim 9-10 milyon dolar. Sermaye artışından gelen nakit 41 milyon dolar. Dolayısıyla 155 milyon dolar. Sonraki o 2,5 yıllık şu ana kadarki TL faizle ekleyince de 165 milyon dolar ediyor.
Burada bir bilgi daha vereceğim. Şimdi diyoruz ya kırdırdık, şöyle böyle diye. Veri olmadan herhangi bir konuyla ilgili yorum yapmak yani gerçekten çok haksızlık. Bence her şeyi datayla konuşmalıyız. Size şöyle anlatacağım. Bu ilk satış Eylül 2018'de yapılıyor. Buranın 2017 yılında kırdırılma işlemi yapılıyor. 508 milyon kırdırılarak buradaki şeyle buradaki 342 milyon lira ödeniyor. Milyon kırdırılarak buradaki şeyle buradaki 342 milyon lira ödeniyor. Bunun 508 milyonun normalde 388'i Riva, 120 milyonu Florya. Evet. Ve bu 120 milyon Florya burada kırdırılanın içerisinde aslında Florya da var. Dolayısıyla Florya kısmı geri alınırken aslında bu 120 milyonla alınıyor. Bu 508 milyonun Galatasaray'a gelmesi için Florya'da Riva'da ne kadar hasılat yapılması gerekiyordu? %20 hasılat payımız 2,5 milyar. Şu an bugün bile Riva'da ne kadar hasılat yapıldığını söyleyeyim rakamla 1 milyar 827 milyon TL. Yani daha bir yıl daha sürerdi, 1,5 yıl daha sürerdi bizim bu parayı almamız. 165 milyon dolar Florya dahil, arsası dahil bu rakamın şeyinde 165 milyon dolar bugünkü rakamla şu an 1.8 milyar ya, ondan neredeyse 1 milyar daha fazla ediyor. Yani tüm Riva'nın hasılatı biz %20'sine sahibiz. %80'ini de üstüne koyuyorum. Hepsi %100'ünü bize verselerdi şu banka borcunu kapatamıyorduk. Yani bu rakama nasıl haksızlık yapılabilir? Ben bunu anlayamıyorum mesela. Yani belli bunların hepsi rakam. Ve o gün yani iyi ki de bunu niye biliyor musunuz? Bunu söyleyenler de aslında bizlere bunu bu tırnak içerisinde bu zehri verenler de bunu biliyor. Ama kolay bir şey işte popülizm. Yani böyle böyle oldu denince insanlar inanıyor. Rakamlar bunlar. Bunu söylemiş olayım. Çok pardon. Bu çalışmıyor. Riva'nın buradaki hallerini